Getiriyor. yetmiş lira para vereceksin hepsine.
Bir anda sayfaya.
Bilmiyordum.
Orada var. Bir de şey
Ben sana bir şey diyeyim.
Ağırlıklar zaten. Hani
Nasıl iyisin şöyle ya? Annen çok merak ettim.
Çayını da koyayım istiyorsan.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Ben Ela Yeşilyurt, bir Kütahya efsanesi olan Simitçi Doktor'un kızıyım. Ee, babamın e, mesleğini yaşatmaya çalışıyorum. Bildiğiniz üzere babam yıllar önce vefat ettiği için o dönemden kalan e, simit fırını kapanmış bulunmakta. Ben de bu mesleği, baba mesleğini sürdürmeyi düşündüğümden ve sürdürdüğümden dolayı simit satmaya başlamadan önce Kütahya'da babamın simitlerini en güzel kim çıkarabilir ya da kim yapabiliyor araştırmasına girdikten sonra e, bu fırın olan Söğütlü fırınıyla değerli Mehmet Ustam'la tanıştım. Simitlerin tadına baktım. Kendisi aynı babamın tarzındaki simitlerin aynısını çıkarabiliyor. Odun ateşinde oluyor, sıcak pekmezle yapıldığı için özellikle. Birebir aynısı olduğundan dolayı burayı tercih ettim. Kendisi sağ olsun her sabah ben Toki'de simit satıyorum. Sabah yedi ve saat sekiz olmak üzere sabahları iki posta bana sıcak simit gönderiyor. Simitler çok seviliyor, çok beğeniliyor. Ayrıca bittikten sonra özellikle telefon üzerine tekrar tekrar siparişler alıyorum. Tekrar bu fırından e, simitlerimi e, temin ediyorum. Ustamın ellerine sağlık diyorum.
Sağ ol reis, buyur. Kardeşim beğendin.
Ee, bu işe bin dokuz yüz doksan yılında babamızın yanında çırak olarak başladık. Daha sonraları kendimiz devam ettirdik. Simitçilik yapıyoruz. Ee, küçükken simit satmakla başladık. Sonra çıraklık, kalfalık, ustalık dönemiyle imalatımızı yapıyoruz şu anda. Simitlerimizi, e, özel olarak ekstra susamla sıcak sıcak çıkartmaya çalışıyoruz. Her gün öğlen saat bire ikiye kadar sürekli sıcak bulunduruyoruz.
İşimize hile hurda karıştırmıyoruz. Elimizden geldiği kadar müşteri memnuniyeti sağlamaya çalışıyoruz. Simitlerimiz eski usul olduğu gibi eee, sıcak pekmezle, kaynayan pekmezle kaynatıyoruz. Odun ateşinde tabana taban simidi olarak atıyoruz. Yani bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Ya şimdi, şimdi çek.
İlk defa geldim. Tavsiye üzerine geldim. Ama kokudan anlıyorum ki yanılmayacağım. Eminim güzeldir lezzeti. Daha da gelmeye devam edeceğimi düşünüyorum. Elinize sağlık.